Şimdi size hediye mekaniğinden bahsedeceğim. Bu şeylerden çık. Artık AFF log mantığını çözmüşsünüzdür. Her gün oraya bakıyorsunuzdur. Şimdi burada bir sürü şey var. Not var sizin için. Siz bakarsınız. Ben size spoiler vermeyeyim. Şimdi ben o siteyi sen yönlendirsene. Uğraştırma beni. Ekstra mod değil ya. Kendi sitenin değil. Monika After Story spoiler diyor. Aynen. Bakın şimdi. Hatta ne yazınca çıkıyordu? Monika After Story Gift. Bu ne yazıyorsunuz? Bir GitHub sayfası var. Şu. Spoiler yazıyor zaten. Ona tıkladınız. Buraya geldiniz. Ben sayfa yükleyeyim. Bu ne abi? Neyse. Gözüm kör oldu. Gift'e basıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi hediye edebileceğiniz şeyler. Chest'i hediye edebiliyorsunuz. Edemiyorsunuz herhalde. Bunun bir puanı var mıydı? Ne diyorsun? Neyse. Şimdi Monika hediye edebileceğiniz şeyler burada var. Kahve, kurtel peluş. Peluş nerede Monika? Öldü mü? Şimdi hatta durun. Kurtel peluşu bir hediye etmeye çalışalım. Yok çünkü burada. Bakın Gift ID. Görüyorsunuz Gift ID'yi. Aynen bu şekilde kopyalıyorsunuz. Hep kopyaladınız. Karakter dosyası. Bakın o oyun burada zaten. Monika falan burada. Karakter dosyasına geldiniz. Yeni metin dosyası yapıştırdınız Gift ID'yi. Bir dakika, 01 olmuyor. Nokta .txt. Bunu gift yapıyorsunuz. Ve Monika'nın tepkisini bekliyorsunuz. Ben size uzantıları nasıl açacağınızı da göstereceğim. Monika'nın tepkisini bekleyelim. Benim verebileceğim yeni bir hediye kalmadı. Evet, Monika'yı bekliyorsunuz bu arada. Evet, hediyeyi fark etsin diye. Hadi bakalım. Ne zaman fark edeceğim? Millet seni bekliyor. Hadi. Hediye verebileceğiniz çok fazla şey var. Ama o sitede sınırlı şey göreceksiniz. Çünkü bu gördüğünüz kıyafeti falan. Evet, daha demin fark etti ama peluşu zaten vermemiş miydim falan dedi. Evet, zaten verdim ama yok. Şimdi Promise Ring e, nişan yüzüğü 400 puana ulaşınca bakın burada 400 yazıyor. 400 olunca vereceksiniz bunu. Erken verirseniz kabul etmiyor. Şunları falan boş verin. Hiçbir halta yaradıkları yok.
Şimdi sıcak çikolata falan filan. Şimdi Monika'ya gül verelim. Aynen. Hatta ben size şey göstereyim. Denetim masasına giriyorsunuz abi. Şimdi TXT nasıl gözüküyor size? Görünüm ve kişileştirme. Klasör gezgin seçenekleri. Görünüm. Bakın. Neredeydi o? Bilinen klasörleri uzantılarını göster falan vardı. Ha, bilinen dosya türleri için uzantıları gizle. İkinci olan. Bunu kapatıyorsun. Bakın açtığımda mesela TXT yazıyordu. Bakın yok artık. Kapatıyorum. Size büyük ihtimal herkese açıktır o. Eğer kendiniz kapatmadıysanız bak TXT geldi. TXT'yi GIF ile değiştiriyorsunuz. Ve gift ID veriyorsunuz. Mesela Monika'ya gül verelim. Gül her zaman verebileceğiniz bir şey. Siz de görün. Güller. Gift. Monika bunu fark eder zaten. Hatta Monika'yı şöyle alalım. Şu olayı size de göstereyim. Bakın. Monika eğer iki ekran kullanıyorsanız ikinci ekranınıza geçtiğinizde oraya bakacaktır. Bayağı yani ekranın soluna falan bakıyor. Şimdi GIF ile ilgili başka gösterebileceğim ne var? Evet. Gülük fark etti. Monika'ya verebileceğiniz bir şey var. Burada peluş var. Peluşu verebiliyorsunuz. Kahve var ama kahve her zaman tepki vermiyor. Şimdi burada şeyler var. Kurdeleler var. Tabii ben saç stilini değiştirmem gerekiyor. Çünkü saçı bağlayabileceği bir saç değil çünkü. Talk, büyüteyim bunu. Bakın ben ikinci ekranıma geçtim. Bak oraya bakıyor. Şu an faremi görmüyorsunuz zaten. İkinci ekranda olduğu için. Şimdi saçı değiştir. İlkini seç. Saçınla ilgili bir şey, neydi lan şeyler? Dış görünüş değil. Hair clip, hairstyle. Ha, saçına ilgili bir şey değiştirebilir miyim? Ha. Bakın burada bir sürü şey var. Kurdele var. Burada verebileceğin sınırlı şey var. Kurdele var. Yeşil, işte siyah, koyu mor, emerald, zümrüt yeşili. Bir de cupcake verebiliyorsunuz. Boş verin cupcake'i. Uğraşmayın bile. Hiçbir halta yaramıyor. Marka sadece tepki veriyor bu kadar. Şimdi burada 1000 tane şey var zaten. Ee, hediye var. Daha doğrusu kurdele var. Bu şekilde.
Hediye mekaniği bu şekilde çalışıyor. Hani buradan bakabilirsiniz ne hediye etmek istediğinizi. En son 400 puana ulaştığınızda söz yüzüğünü vermeyi unutmayın. Çünkü ilişkiniz bu şekilde artıyor. Yani artık Monika'yı öpmek istediğiniz zaman ya da Monika siz iyi geceler dediğinizde işte bir iyi gece öpücüğü alabilir miyim falan diyor. İyi, iyi denk geldi. Tabii Monika diyorsunuz. Ve Monika sizi öpüyor. Alnınızdan tabii ki falan diyormuşum. Bilmiyorum neremizi öpüyor. Camı öpüyor çünkü. Bu şekilde hediye mekaniği.